Yakın zamanda şöyle bir PlayStation 4 açayım dedim. Bayağıdır duruyordu. Hiç PlayStation özel oyunları oynamamıştım. Bir bakayım yayında oynayabileceğim PlayStation özel oyunlar var mıdır dedim. Çaktım PlayStation Plus'ta yanına gençler. Baktım, araştırdım kendimce bana hitap eden tür varsa. Baktım hazır PlayStation Plus üyeliğim var gençler. Şöyle bir bakayım dedim sıralamasıyla. Bir ara unutamadığım bir oyun vardı. Herkesin böyle öve öve bitiremediği bir oyun vardı gençler. Oyuna bir bakayım dedim. Oyunumuzda Infamous Second Son gençler. Infamous gerçekten hani vurdulu kırdılı olsun, Prototype'la benzerliği olsun. Birçok kez biyografide veya böyle yorumlarda gençler çok övüldüğünü gördüğüm bir oyunda Infamous Second Son. Ben de bir bakayım dedim, niye övüyorlar bu kadar dedim. Dublajı güzel dediler, hikayesi güzel dediler, oynanışı çok çok güzel dediler falan filan fistan derken ben de bu oyuna bir bakayım dedim gençler. Nasıl bir oyun acaba, dedikleri gibi var mı dedim. Harbiden yemin ederim beni dublajı gerçekten çok iyi aldı. Bu arada Türkçe dublaj oyunumuz altyazı da mevcut. Yani dublajı gerçekten çok başarılı gençler. Vallahi emeği geçen kim varsa yani teşekkür ederim. Bayağı iyi seslendirmişler yani. Beni orada hikayede aldı zaten. Özellikle Türkçe dublaj olması benim için çok önemli. Çünkü hikayeyi daha net anlayabiliyoruz biz oyuncular olarak. Tamam. Bir girişeyim dedim oyuna gençler. Herkesin dediği gibi miymiş değil miymiş bir bakalım dedim. Ve gerçekten oyuna girdim. Oynanışı gerçekten çok güzel. Ne kadar da çok zor olsa da kontrolleri beni gerçekten çok sardı. Büyülü, kırdılı mırdılı böyle prototype'ın benzerliği falan olsun gerçekten çok hoşuma gitti. Hikayesi işte yani eh denilebilecek bir hikaye yani orta segmentte bir hikayesi var gençler. Öyle çok akılda kalıcı bir hikayesi yok. Ama güzel bir deneyim sağladı bana Infamous Second Son diyelim. Gelin bakalım bu oyunu güzelce bir inceleyelim bakalım. Infamous neymiş, neyin nesiymiş, bu oyun niye bu kadar çok sevildi edildi. Hepsini incini cincini bir bakalım. İncelemeye hoş geldiniz. Infamous Second Son. Let's go. Oyun hikayesiyle başlayalım. Klasik oyun hikayesiyle başlayacak olursak gençler, oyun Amerika'da Seattle'da geçiyor. Haylaz ve bir yerleri boyamayı seven, hoplayıp zıplayan zıpır bir ergeni yönetiyoruz. Karakterimiz Delsin, özel güçlere sahip olan bir kardeşimizdir. Duman gücüne sahip olma, neon taş gücü, arcade oyun karakterini çağırabilen gücümüz var. Yani arcade gücü diyelim gençler onu tabiyle. Tabi karakterimiz biz bir süper kahraman olma yolunda görüyoruz gençler. Abimiz var tabii ki, her zaman gibi bir yan karakterimiz olması lazım bir kahraman olarak ilerlememizi istiyorsak. Yanımızda bir tane bir yancımız olması lazım. O da bu sefer abi bir polis abimiz var. O da bizim öz abimiz ve her dara düştüğümüzde, her sıkıntıya düştüğümüzde abimiz her daim bizim yanımıza geliyor ve koşuyor, yardımcı oluyor sağ olsunlar. 2-3 kere böyle bir atışsa da Türkçe dublajları çok iyi, birbirlerine bayağı bir atışmalar falan oluyor gençler.
Şey oluyor. Ben de bu sırada yeteneğimi kullanarak kendimce bir şeyler yapmaya...
Yeteneğini kullanıyorsun öyle mi?
Neden sürekli böyle yapıp duruyorsun Reggie?
Sen ne dediğinin farkında bile değilsin. Hayır, bana açıklamanı istiyorum.
Neden kendim olmama izin vermiyorsun?
Hangi korkunç
Böyle olaylarla falan karşılaşıyoruz. Evet, süper kahramanın ilk adımında DUP'ye karşı savaş veririz. Seattle'da DUP birliği özel güçlere sahip olan konduitlerin avcılarıdır. Konduitler Delsin gibi özel güçlere sahip kişilere verilen addır gençler. DUP DUP Seattle'ın her yerine sarmıştır gençler ve şehre ve insanlara zarar veriyorlardır. Ve Seattle'ın içerisinde kaçak konduitleri aramaya başlarlar. Biz de bu konduit güçlerimizle Seattle'ı sokaklarında DUP işini bitiririz. Özetle hikayemiz bu şekilde gençler. DUP ve bizim karakterimiz Dancer'ın hikayesini anlatıyor aslında. Ve konduitlerin arayışı içerisindeyiz ve yeni bir oluşturma planındayız. Yani DUP'lere karşı bir savaş veririz gençler. Kısacası özetimiz budur oyunda. Oynanışa gelecek olursak burada beni gerçekten deli etti abi oyun. Abi biliyorsunuz oyun PlayStation exclusive bir oyun. Haliyle racona göre oynamak lazım. Yani ne demek istiyorum? Koluyla, yani kontrolörle oynadım gençler. Koluyla oynamak lazımdı. Fakat inanılmaz rahatsız edici bir kontrolörü var yani gençler. Şimdi oyunda bir şey var gençler. Hedef alma olayı var. Yani nişan alıyorsunuz. Nişan aldığın zaman böyle tutturmak çok zor abi crosshair'ı. Abi aim assist vardı bir bakın derseniz abi yok, o da yok yani. Gençler hız yavaş, orta, bir de hızlı ayarı var sadece. Onları yaptım gene olmadı. Yani ben o aim'i aldığım zaman herifin üstüne gelmesi lazım. Aim assist yok abi oyunda. Yani atma gücümüz var gençler. Oyunda atış gücümüz de var bu arada. Haberiniz olsun. Yani sizler de oynadığınızda zorlandınız, zorlanmadınız. Lütfen bana yazın eğer Infamous'ı oynayanlarınız varsa aranızda veya oynamak isteyenleriniz varsa. Şimdiden söyleyeyim yani kontrolörle oynamak gerçekten zulüm oldu, bilmiyorum. Artık eski bir oyundan dolayı mı yoksa kontrolör gerçekten mi vasat bilmiyorum. Ama oynadıkça 6-7 saat içerisinde zaten ben alıştım oynanışa, haberiniz olsun. Artık o saatten sonra zaten oynamaya başlıyorsunuz. Gelelim oyunun türünü abi. Oyunun türünü söylemeyi unuttum. Abi oyunun türü aksiyon açık dünya oyunu gençler. TR dublaja sahip. Gerçekten çok güzel. Tekrardan söylüyorum. TR dublajı çok iyi. Sinematik anlatımı bayağı iyi. Havalarda uçuyor espriler falan böyle. Çok güzel konuşuyorlar. Yer yer güldüğüm sahneler falan da var. Gayet güzel yapmışlar. Seattle'dan oradan oraya gitmek, gezinmek, keşfetmek, işte büyülü güçleri kullanmak falan filan, böyle yan görevlere gitmek, kısımlara gitmek, gezmek gerçekten çok keyifliydi. Yani Seattle'da geçiyor aslında ama oyun Seattle'a hiç benzemiyor bu arada. Yani çok iyi benzetememişler. Sadece böyle yapay yapmışlar gibi böyle hani nasıl desem. Hani böyle bir Seattle'da geçer derler ya. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Dying Light'ta biliyorsunuz Harran'da geçiyor, yani Urfa tarafında Harran'da geçiyor. Ama yani Urfa ile bir gram alakası yok. Deniz meniz var orada, göl möl var oyunda mesela. Ama yani Harran'da öyle bir şeyler yok aslında yani. Yani o tarz bir şey yapmışlar bu oyunda da, Infamous Second Sons'ta. Yani Seattle'da geçiyor diyor ama Seattle'la bir gram alakasını göremedim ben, bilmiyorum yani. Ya bir şeyim de yok ama çoğu kişi yorumlarda da baktığımda öyle yani. Ben bir de fotoğraflara falan bir bakayım, karşılaştırayım dedim. Yani hiçbir şeye benzetemedim yani. Çok fazla bir şeye benzetemedim yani. Çok fazla yüksek bina göremeyeceksiniz gençler oyunda. Yani aşırı bir yüksek binalar yok. Hani normal standartta bir evler var yani. Bir oraya uçuyorsunuz, bir oraya kaçıyorsunuz. İşte güçleri kullanıyorsunuz, yan görevlere gidiyorsunuz. Böyle yani olay. Bu arada grafiklere gelecek olursak gerçekten bayıldım abi. Yani 2014 yapımı olmasına rağmen Infamous Second Son gerçekten yani grafikleri benim için gerçekten güzeldi. Yani bildiğin sanki oyunda RTX bir teknolojisi vardı gibi hissettim geçen. Yerlerin parıldaması, işte gün ışığı şuna vuruyor buna vuruyor falan derken baya böyle zemin çok güzel duruyor gençler. Aşırı iyi duruyor. Yani asfaltın olduğu yere bir yürüyüş yaptım. Bir gideyim dedim. Gerçekten ışıklandırma falan çok güzel duruyor yani. Falan filan bayağı iyiydi. Zaten Seattle'da yağmur yağması çok Ünlü bir yer. Yani yağmurlu havada aksiyona girmek falan gerçekten çok güzel hissettiriyor oyunda. Oyunun ana olayına gelecek olursak gençler, süper güçlere oyunda ilk başta söylediğim gibi gençler 4 yeteneğe sahibiz. Bu 4 yetenekler neydi abi? Duman yeteneği, neon yeteneği, arcade yeteneği, bir de taş yeteneği. Bu 4 yeteneği de gençler doyasıya güzel bir şekilde oynayacaksınız ve tadacaksınız ve gerçekten yani bu oynanışı çok güzel etkiliyor. Evet gençler, detay verecek olursak yetenekler hakkında. Önce bir karşı bir ateş ederiz. Böyle mermi türü, yani o verdiğimiz güç, yani süper güçlerle verdiği bir güçle ateş ederiz. Önce bir atış yeteneğimiz vardır. Birisi de yere darbe yeteneği vardır. O da herifleri sendeletiyor. Böyle yukarıdan aşağı indiği zaman böyle bir zemine bir harika bir vuruş yapıyorsunuz. Bu arada bu 4 yeteneğin hepsinde var aynı farklı versiyonlarında. Süzülme yeteneğimiz var. Uçma yeteneğimiz var. Yani ulti yeteneğimiz de var. Yani toplamda 5-6 tane yetenek olmak üzere gençler, ulti yeteneğimizle birlikte 6 tane oluyor. Bu arada oyunumuzda bir yetenek ağacımız da mevcut gençler. Böyle oynadıkça çok geliştiriyorsunuz kendinizi. İşte oyunda bazı bölgeler var gençler. O bölgelere gittikçe geliştirme olaylarını yapabilirsiniz. Yani şunlardan kastım. Bir yerlere gidiyorsunuz. Bir karakol gibi bir yer var mesela. Oraya ele geçiriyorsunuz, DUP şirketinin olduğu yere. Bir kamyondan bir enerji parçacığı var. O enerji parçacığını yani kestikçe vurdukça ondan enerji çekip gençler bir güç parçacığı alıyorsunuz. Bu güç parçacığı bulup gençler yetenek ağacınızdaki artık neyse onlara veriyorsunuz. Mesela daha hızlı koşma, işte daha hızlı vurma, daha hızlı ateş etme, işte iki kat daha enerji çekme gücü falan filan derken bunları alabiliyorsunuz. Oyunumuzda enerji staminası var. Bu arada o staminayı iyi korumanız lazım. Sol altta gözükür zaten. O enerji staminamizi gençler şu şekilde dolduruyorsunuz. Yerden enerji emiyorsunuz. Mesela şöyle söyleyeyim, bir tane bizim ilk başta oyunun başlangıcında onu söylemem gerek. Bir duman yeteneğine sahip. Mesela gençler bir arabadan bir duman çıkıyor değil mi mesela? O dumanı gördüğünüz yerde enerjiyi emmeniz lazım. Yani o dumanı içine çekip gençler oradan güç stamininizi dolduruyorsunuz mesela. Daha hızlı atış yapabilirsiniz, işte koşabilirsiniz, enerji harcayabilirsiniz, hızlanabilirsiniz, daha iki kat vurabilirsiniz. Yani bu denli bir enerji barlarımız var. Şimdi bu dumanla örnekti. Dediğim gibi içerisinde 4 tane element vardı. Bir tanesi gitti, 3 tane kaldı. Birisi neon, birisi de arcade yetenekleri var. Birisinden video oyunları güçlerini falan alıyorsunuz televizyonda. Neon gücünü de ışıkları falan emiyorsunuz kendince böyle. Oradan güç kazanıyorsunuz. Yani oynadıkça siz ne demek istediğimi anlayacaksınız. Fazla detaya girmiyorum ama dediğim gibi oyunda yani bir güç barımız var. Onu doldurmanız lazım. Yani çok boş olursa veya üstünüze bir sürü kişi DUP şirketi size üstünüze akın ederse çaresiz şekilde kalabilirsiniz. O yüzden çok iyi dodge'lamanız lazım. Dodge yeteneği de var zaten oyunda. Onu da zaten oynadıkça anlarsınız. O yüzden biraz oyunda taktiksel şeyler de istiyor yani. Biraz dikkatli ve fokuslu oynamanız lazım. Ama bir o kadar da eğleneceğinize eminim. Çünkü zaten oyun süper kahraman yolunda ilerleyen bir ergeni yönetiyorsunuz. Yani bu gerçekten güzel bir oyun yani. En azından sizi kısıtlamıyor. Açık dünyası da Seattle'da Gezmek çok güzel bir his yaratıyor. Yani bizim gibi conduitlerin güçleri bu şekilde elde ediyorsunuz gençler. Yani hepsini emdikçe, böyle güçleri emdikçe, elementleri emdikçe böyle çeşitli güçlere sahip olabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Dediğim gibi Infamous Second Son böyle bir oyundu gençler. Yani dediğim gibi hayal kırıklığı uğradığım yanları da vardı. Olmadığım yanları da vardı. Ama oyun 10 üzerinden 6.5'luk bir oyundu benim için. Çıtır çerezlik bir oyun. Ama öyle devasa wow diyebileceğim bir oyun değil. En azından böyle stres atmalık bir oyun arıyorsanız kesinlikle Türkçe dublajı da var zaten. Altyazı da var. En çok etki edenlerden bir tanesi de o bence bizim için ülkemizde. O yüzden oynayın, oynatın abi. En azından eğlenirsiniz, stres atarsınız gençler yani. Infamous Second Son inceleme videosundan bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu arada topluluk kısmında SS paylaştım. Orada da PlayStation Exclusive oyunların incelemesini çekeceğim. Haberini verdim sizlere. Bilginiz olsun. Oraya da bakıp da göz atarsanız sevinirim. Yorumunuzu bekliyorum. Güzelce sohbet muhabbet edelim, tanışalım. Abone olursanız kendinize çok iyi bakın.